Maalesef son süreçlerde parti yönetimi akıl almaz bir U dönüşü yapmakla kalmayıp Muhsin Başkan'ın ailesi de dahil olmak üzere hareketin hafızasını silme cüreti göstermişlerdir. Onca ümitle kurduğumuz partimiz Cumhur İttifakı'nın zoraki yanaşanı rolüne razı bir hareket haline dönüşmüştür. Azimle, şevkle ve inançla ömrümüzü vakfettiğimiz Büyük Birlik Partisi'nin bir kadro hareketi olmaktan çok kişisel iş ve ilişkilerin buluşma noktası haline gelmiştir. Partinin toplumdaki algısı Muhsin Başkanımızın partisi olmaktan çok pazarlık partisi olduğu algısına evrilmiş, başkaca ilişkiler ağına kurban edilmiştir. Parti diğer siyasi partilerdeki hastalıklı hallerin kadrine terk edilmekle kalmayıp Alperenlerin partisi iken, bir kadro partisi iken Mustafa Destici Partisi haline dönüştürülmüştür. Bir tarafta Anadolu'da çocuklarının nafakasından keserek parti teşkilatlarını ayakta tutmaya çalışan dava adamları varken kurduğumuz partimiz çok kısa sürede evini, arabasını ve daha birçok şeyini değiştirenler tamamen bu işlere odaklanıp hazır imkanlar elverişliyken kendisi için de bir şeyler yapmak üzere fırsat kollayanların işgaline maruz kalmıştır. Bu tip işlere ve ilişkilere yoğunlaşmış kişilerin bu saatten sonra ülkemiz adına sloganik laflar ve içi boş sözler dışında iş ve proje üretmeleri mümkün değildir. Muhsin Başkan'ın başkalaşmış, ellerde çarçur edilen partisinde olup bitenlere daha fazla seyirci kalamayız. Çoğu taş medreselerde bedel ödemiş arkadaşlarımız, milletimizin birliği, beraberliği, bağımsızlığı ve geleceği tehdit altına girdiğinde hiçbir kirli hesabın içine girmezler. Her ne pahasına olursa olsun doğruyu söylemekle mücehhez kılınmış bir hareketin mensupları olarak korkularına ve nefsine teslim olmuş birine sadakat, davanın şehitlilerine ve 50 yıllık şanlı mazisine ihanettir. Haksızlık karşısında susan, hakkıyla beraber şerefini de kaybeder. Bu itibarla hareketimiz İslam'a aykırı bulduğumuz, insanların yanılmazlığı esası üzerine inşa edildiğine inandığımız lider sultasının tuzağından kurtarılsın diye yeni bir yol haritası çizmek üzere tüm ülkeyi gezdik, camiamızla istişareler ettik.
Haksızlık, hukuksuzluk, adaletsizlik ve vefasızlığın garabetine mahkum edilen Büyük Birlik Partisi'ndeki Kurucular Kurulu üyeliğimden istifa ettiğimizi beyan ediyoruz.
50 yıldır aynı çizgide kendimizi muhafaza ettik. Ve hiçbir zaman da davamızdan asla taviz vermedik. Biz siyaseti inandığımız bir dava için yapıyoruz. Yoksa menfaat elde etme, şunu elde etme, bunu elde etme değil. Büyük Birlik Partisi'nin kuruluş felsefesinde bugün o kurduğumuz Büyük Birlik Partisi ile bugünkü Büyük Birlik Partisi arasında hiçbir benzerlik yoktur. Menfaat ilişkileri ve dava satılmıştır. Yani öz ve kesin dava satılmıştır. Yukarısı bir anonim şirkete dönmüştür. Taban tamamıyla inanmış, saf, temiz duygularla hareketin içindedir. Bilmediklerinden dolayı orada durmaktadırlar. Yoksa bilseler, onlar bizim bildiğimizi bilseler bizden daha öfkeli olurlar, bizden daha evvel terk ederlerdi davayı. Desticiyle defalarca konuştuk, yüz yüze de konuştuk. İkaz da ettik. Tamam abi diyor, tamam abi öyle yaparız. Biz aileyle barışması için aracılar koyalım dedik, aileye gidelim dedik. Bu şeyleri çıkaralım dedik. Bunlar ülkücü hareketin Büyük Birlik'teki hafızasını silmek istiyorlar. Sadece Mustafa Destici'nin partisi olarak kalacak. Ve Muhsin Başkan'ın izlerini silmeye çalışıyorlar. Bizim arkadaşlarımız, Büyük Birlik camiasındaki arkadaşlarımız, ülküdaşlarımız hiçbir zaman kendi menfaatlerini ön planda tutmamışlardır. Hep vermişlerdir, hiç alan olmamıştır. Şimdi davaya bağlı olan insanlar, bunlar da gerçeği gördüklerinde en kısa zamanda ya oradan ayrılacaklar, yorulanlar varsa siyaseti bırakacaklar, yoksa gerisi bizimle devam edeceklerine ben inanıyorum. Türkiye'deki bütün demokratlarla, vatanseverlerle, adı şaibeye karışmamış, hırsız olmayan, yolsuz olmayan, bütün 84 milyon insanımıza, Türkiye'de ne kadar vatandaşımız varsa hepsine kapımız açık. Dürüst siyaset yapmak istiyorlarsa hep beraber yürüyeceğiz. Bizim peşimize takılmayacaklar. Beraber yürüyeceğiz.
Büyük Birlik Partisi'nin ben eski duruşunu kaybettiğini düşünüyorum ve bu şekilde savrulmaya da devam edecektir. Bir gelecek görmüyorum Büyük Birlik Partisi'nde. Biz orada inandıklarımızı söyleyebiliyorduk. İnanmadığımız hiçbir şeyi söylemiyorduk. Millet adına, milletin, bu aziz milletin Gürcesi Gür sesi ve cesur sesi oluyorduk. Şimdi o noktada değil. Şu anda tabana hiç bakılmıyor, istişare bile edilmeye ihtiyaç duyulmadan özellikle Cumhur İttifakı'nın iki ayağından gelen seslere bakılıyor ve onların izleri takip edilerek bir siyaset ortaya konuluyor. Bu tamamen omurgasız bir duruştur. Biz bunu şiddetle reddediyoruz. Mesela referandumda istişarelerle biz kararımızı vereceğiz şeklinde Sayın Destici bir açıklama yapmıştır. Bütün kurullarda istişare yapılmıştır. Referandumda kahır, kahır ekseriyet hayır demiştir. Buna rağmen kendisi Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmesinden sonra kendisi bile hayıra meyilliyken evete dönüşmüştür. Bu da tabanda bir kırılma ve bir travma yaşatmıştır. Yani Alperen Ocakları istediğimiz seviyede değil. Amacına uygun şu anda hiçbir faaliyet yapamıyor. Çok cılız kalıyor. Gönül isterdi ki gerçekten bu aziz milletimizin milli ve manevi değerlerine uygun nesiller yetiştirecek icraatlara imza atabilseler. Ama şu anda sadece Büyük Birlik Partisi'nin de değil, Sayın Destici'nin konu mankeni olmaktan öteye geçemiyor. Çok üzülerek bunu ifade ediyorum. Milli Yol Hareketi şu andaki ittifakların Türkiye'yi kutuplaştırdığını düşünüyor. Biz milletin bir ve bütün olmasını arzu ediyoruz. Dolayısıyla özgün bir siyaset yapmak hedefimizdir. Dürüst, seviyeli, ilkeli, temiz, vefalı, nezih bir siyasete imza atmak ve bunun adresi olmak istiyoruz. Bütün milleti kucaklayacak, birleştirecek ve bu milletin refah seviyesini yükseltecek, dış politikada itibarlı hale getirecek siyasete imza atmak, bunun kıvılcımını yakmak istiyoruz. Bu bize nasip olur olmaz ama bu kıvılcımı yakmak istiyoruz. Ön şartımız yok. Peşin hükümlerimiz yok. Bugün gerek iktidar mensubu partilerde, gerekse muhalif partilerde doğrular da var, yanlışlar da var. Küllün hepsini doğru demek veya hepsine yanlış demek doğru değil. Bunu doğru da bulmam, ahlaki de bulmam. Türkiye'nin ortak akıla ihtiyacı var. Her kesimden, her çevreden, her sivil toplum kuruluşundan, siyasi partilerden güzel iş yapanlar, güzel fikirler ortaya koyanlar da var. Bunların ortak meydana getirdiği ortak akılla ülke yönetilirse bu ülke sıçrama yapar, süper ülkeler seviyesine çıkar. Hakikaten istifa etmek istemezdim. Orası bizim bir yuvamızdı.
Adresimizdi. Gönül dostlarımız vardı. Emeklerimiz var, gayretlerimiz var, çabalarımız var. Sırf bugünkü yönetime tepki olarak orada Büyük Birlik Partisi içinde siyaset alanımızın kalmadığını gördüğüm için istifa etmiş bulunmaktaydım. Mecbur kaldığımız için istifa ediyoruz. Orada siyaset yapma imkanımız kalmamıştır. Yeni ufuklara doğru yelken açmalıyız.